DASK'ta yapılacak kapsam değişikliğiyle depremin yanında sel, orman yangını, dolu, heyelan gibi tüm doğal afetler tek teminatta yer alacak. Böylece zorunlu deprem sigortası kavramı yerini afet sigortasına bırakacak. 2024-2026 yıllarını kapsayan orta vadeli programa göre tüm afet tehlikelerini kapsayacak afet sigortası geliştirilerek yaygınlaştırılacak. Konut ve iş yerlerine yönelik zorunlu deprem sigortası kavramı böylece yerini afet sigortasına bırakacak. Zorunlu afet sigortasında depremin yanında sel, orman yangını, dolu, heyelan gibi tüm doğal afetler teminat kapsamında yer alacak. Yeni uygulamada teminatlarında enflasyona endeksli olarak artırılması hedefleniyor. Sigorta yaptıranlar kapsamlı bir poliçe satın alarak her türlü afete karşı korunacak. Prim ödemeleri de buna göre ayarlanacak. Zorunlu afet sigortasının 2024 yılından itibaren hayata geçmesi hedefleniyor.